Alo, ne yapıyorsun? Te bak şimdi siteden bir tanesi araba için yazmış. Ha, bir iki yüz elli ilana koyduk ya arabayı. yedi yüz elli olur mu demiş. Ciddi alıcıyım yazmış. beş dakika sonra da mesajı gördün neden cevap vermedin demiş. Tamamsa gelip alayım diyor. Dedim vallahi gülmekten cevap veremedik be ya. E bir arabada beş yüz bin lira pazarlık payı olur mu be ya? E ciddi alıcıyım demiş, ben nasıl bunu ciddiye alacağım şimdi? Aga soktun de bu işlere bizi, kendin kayboldun gittin ortalıktan bak. E geçen de o spor arabayı koyduk iki iki yüz elli ilana. He. Mercedes S L S A M G kuş kapılardan. Adam beni arıyor diyor ki pazarlık yapıyor. Allah aşkına diyor bana diyor iki nokta bire diyor ver bunu diyor. Dedim ya bu iki iki yüz elli yazmışız iki nokta bir tamam da yani olacak. Diyor kredi çektim, borç aldım, hanımın diyor bilezikleri bozdurdum diyor, anca diyor bu kadar çıkartabiliyorum. E o kadar çıkartabiliyorsan o kadarlık arabaya bin. Doblo ver hep sana. Ya bir insan altın bozarak kredi çekerek spor arabayı niye alır be ya? Ya zengin bunu garajında dursun diye alıyor. Bilmiyor bile buna. Bizimkiler story çekilmek için kredi çekiyor be ya. Vallahi anlamayayım ben bu insanları. Bir de acındırıyor kendine. Abi diyor vallahi diyor biraz daha olsa diyor biraz çıkacağım diyor ya. Bütün diyor her şeyi diyor yaptım diyor. Krediyi çektim, altınları bozdum diyor, iki nokta yüz var diyor. E dedim bir kredi daha çek. Sıkışma şey yap, Lamborghini verelim dedim sana. Ferrari falan. Olmaz dedim böyle be. Mer- Mercedes S L S A M G bu neymiş A M G ya arkadaş. Tamam kapat telefonu git başımdan be. Ya kredi çekip spor araba almak ne be ya? Geçen de birine V I P Vito sattık. Pazarcıymış, domates taşıyacağım diyor. E al bir transit, içine istiyorsan ranza koy. V I P araçla televizyon izleyerek domates mi taşınır be ya? Domates için alınacak arabam. Vallahi ben anlamayayım insanları ya.